Hiçbir şey düşünemiyorum bu ülkede.
3 ay sürer gibi geliyor.
Destek alıyor muyuz?
Almıyoruz da.
Vergi verip duruyoruz biz. Bu vergimiz nereye gidiyor? Bak sinirlenmeye başladım. Sinirden ağlayacağım şimdi. Dün hatta erzak kolisi verdim tanıdığıma. Bütün 3 tane dükkanı vardı. Üçü de kapandı.
Kapanmıyoruz tabii. Sadece biz kapanıyoruz. Başka kimse kapanmıyor vallahi, ben anlamadım. Bayramdan sonra açılır tabii, turizm sektörünün canlanması lazım çünkü. Zaten konu o değil mi? Ya bana bunları sorma ama bak gereksiz konuşacağım şimdi. Tam kapanma falan olmaz. Böyle kimsenin ekonomisini sağlamadan böyle bir kapanma yapan yasa dışı bu bir kere ya. Kanunlara aykırı, insan haklarına aykırı yani bu olay bence.
Tam kapanma ile ilgili ne düşünüyoruz?
Sormayın.
Neden?
Hiçbir şey düşünemiyorum bu ülkede.
Neden?
Düşünemiyorum da o yüzden. Tam kapanma benim bildiğim yani komple dışarı çıkma yasağı olması lazım.
Daha önceden kapanması lazımdı.
Peki bayramdan sonra açılır mı?
Zannetmiyorum.
Açılmaz mı daha?
Hayır.
Çok uzun süre böyle kapalı mı kalırız?
Evet.
Teşekkür.
3 ay sürer gibi geliyor bana.
Yani sıcaklık bastırınca daha da yasılacak. Aşının artması lazım yani. 50 yaş, 40 yaşa kadar inmesi lazım.
Yasak var. Biz insanlar olarak ne yapacağız?
Ya ben etkilenmiyorum ama bu adam günübirlik yevmiyeyle çalışıyor.
Yani yövmiye çalışamıyoruz.
Siz yövmiye
Yani devletin bazı şeyleri vefa destek grubuyla filan bunları bir alternatif bir, yani parası hiç olmayan insan ailesi de yardım etmiyorsa ne yapacak yani?
Yani ben şimdi eve
Bunları devletin düşünmesi lazım biraz yani.
Destek alıyor muyuz?
almıyoruz da.
Devlet herhangi bir destek verilmedi.
Şey yok.
17 gün evdeyiz.
Günübirlik çalışıyor bu çocuk.
Aynen.
Nasıl yapacak yani?
Bayramdan sonra da açılıp açılmayacağımız belli değil.
Açılsa olacak da.
Yok ben açılır da bayram sonra yani %50 şeyle açılacak dediler ama bilmiyoruz yani.
Yani sıkıntı yani.
Bunun sebebi de yani esnaf burada kan ağlarken gidip de <laughs> söyleyemiyorum o kelimeyi de 127 artı 1 açtıracaklar şimdi ağzımı. Tabii ki kapatacaklar ama ilk önce yani halka biraz miktar yardım yaptıktan sonra.
Devletin bütçesi de belki o kadar yeterli değil ama bu salgının bitmesini istiyor herkes.
Devletin bütçesi nasıl ya? <laughs> Kendiniz söylüyorsunuz bunu. Devletin bütçesi nasıl yardım değil? Yani devletin bütçesi olması lazım çünkü bu pandemi sebebiyle yapılan toplamalar.
Herkese nasıl yardım yapsın devlet?
Vergi verip duruyoruz biz. Bu vergimiz nereye gidiyor? Köprü mü yaptıralım? Bak sinirlenmeye başladım. Sinirden ağlayacağım şimdi. Yapmayın.
Neden? Esnaf mıyız?
He? Yok esnaf değilim de.
Tanıdıklarımız vardır ama.
Tabii çok var tanıdım.
Tamamen kapanan.
Yani daha dün hatta erzak kolisi verdim tanıdığıma. Bütün 3 tane dükkanı vardı. Üçü de kapandı. 7'ye 8 aydır kirasını ödeyemiyor dükkanların.